Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Engin'le birlikte e, aslında hepimizin e, içinde bulunduğumuz ya da bulunacağımız bir süreçten bahsedeceğiz. Öncelikle K P S S süreci, yani evet K P S S'ye çalışıyoruz ama bizim biliyoruz ki K P S S sonumuz değil. Çünkü K P S S'nin yanında veya sonrasında daha fazla, daha farklı alternatifler düşünmeliyiz. E, Engin de bizim bu, e, bu konuda bize ışık gösterebilecek ya da örnek alabileceğimiz ya da aa evet bunu da yapabiliriz diyebileceğimiz bir arkadaşımız olduğunu düşünüyorum. Ve Engin'in, e, Engin'le birlikte bugün Engin'in tecrübelerini dinleyeceğiz. Engin, istersen bize kendinden kısaca bir bahset.
Tabii e, ben Uludağ Üniversitesi...
Ondan sonra devam ben sana sorularımı sorayım.
Efendim?
E, kendinden bahset, sonra ben sana sorularımı sorayım.
Tamam, tamam. E, ben iki bin on dokuz senesinde bilgisayar öğretmenliğinden mezun oldum Uludağ Üniversitesi'nde. E, benim lise zamanlarında da yine bilgisayar e, üzerine okuduğum için bu alandan ilerleme şansım oldu. E, o yüzden zaten bilgisayar öğretmenliğini seçmiştim aslında açıkçası. Ama sonrasında buradan atama olmadığını görüp farklı yönlerde ilerledim. Ee, onun dışında ben ne yapıyorum? Ee, ben spor yaparım, işte kamp yaparım, doğada gezmeyi severim. Normal gezmeyi de severim. Tarihi mekanlar olsun, işte e, kafeler olsun, e, böyle tiyatro, sinema. Bu tarz şeylerden hoşlanırım. Yani birçoğu öğrenciye aslında bu tarz şeyleri tavsiye ederim de yani.
Evet. Peki.
Şimdi e, dilersen sorularına geçebiliriz. Yani benim e, daha tam başka e, söyleyeceğim pek bir şey yok aslında.
Evet. Evet, aslında sorular, sorum, sorularımla da seni biraz daha iyi tanıyabiliriz.
Tabii.
O zaman ilk sorumu sorayım. Ee, K P S S için ne kadar çalıştın? Yani bu süreç senin için nasıldı? Nasıl, bu süreçten sonra nasıl özel sektöre geçme kararı verdin?
Tabii. E, şimdi ben K P S S'ye iki sene çalıştım aslında. Ya, bir buçuk sene diyebilirim daha doğrusu. E, ilk senemde erken kayıt olmuştum dershaneye. Erken kayıt olup e, o seneki K P S S'ye girmeyip bir sonraki sene K P S S'ye girdim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim, emin değilim ama iki bin on sekiz senesinin Eylül ya da Ekim'i gibi derslere başlayıp daha sonrasındaki sene e, K P S S'ye girdim ve bu K P S S'den ben yetmiş beş puan aldım B'den. K P S S B'den yetmiş beş puan aldım. Öğretmenlikten altmış dokuz puan aldım ve haliyle atanamadım. Çünkü bizde atamalar yaklaşık seksen beş puan civarı oluyor. Ertesi sene de benim okulum uzamıştı ve ben Bursa'da kalmış, kalmak zorunda kalmıştım. Bu dönemde de e, bursum kesildiği için çalışmak durumundaydım ve e, takside olsun, işte garsonluklarda olsun, işte ne bileyim standlarda bekleme gibi işlerde çalıştım ve bunların yanında aynı zamanda K P S S'de çalışmaya çalıştım.
E, ondan sonrası, daha doğrusu pardon, çok özür diliyorum, düzeltiyorum. O sene yetmiş beş aldım. O sene yetmiş beş aldım. Ondan sonraki senede de e, mezun olduktan sene sonraki seneye denk geldi. iki bin on dokuz Temmuz'da ben mezun oldum. on iki on üç gün sonra sınav vardı galiba. İşte ona girdim, yetmiş beş aldım. Daha sonrasındaki senede askerden sonraya denk gelmişti. Yani iki tane sınava girdim ben K P S S'de. İkisinde de e, düşük yaptıktan sonra e, biraz e, özel sektöre kaymaya başladım açıkçası. Yani iki sene civarı hazırlandım.
Peki, e, peki bu süreçten sonra, yani mezun oldun, K P S S'ye çalıştın. Ne kadar bir süre iş aradın? Yani artık tamam dedin, özel sektörde deneyeceğim. Ne kadar bir zamanın, ne kadar bir süreni aldı?
E, askerden önce yaklaşık beş altı ay civarı, askeri de dahil ede, askeri dahil etmeyelim yani askerde altı ayım geçti. E, altı ay oradan, askerden sonra da bir dört ay falan civarı, on ay ya da yani bir sene diyebilirim. Yaklaşık olarak bir sene civarında bir iş arama sürecim oldu.
Peki aslında şu da çok e, kafa karıştırıcı ya da çok canımızı sıkıyor. E, okul bitmiş, askerlik bitmiş. E, artık şey iş bulman lazım ve ekstra kendin zaten sıkıntıya giriyorsun, hani farkındasın. Bir de bunun yanı sıra hiç üstüne vazife düşmeyen belki insanlar bile şey soruyor. Ne yapacaksın? Okul bitti. Evet, e, K P S S'den kaç aldın? Sen ne okuyordun? Gibi sorular, bir sürü insanın canını sıkan sorular var. Yani kısacası çevre baskısı dediğimiz. Bu süreçte ne yaptın? Nasıl atlattın bu süreci?
Şimdi bu süreçte ilk başta e, arkadaşlara şöyle bir tavsiye verebilirim. Ya kulağınızı tıkayın böyle şeylere. Yani siz yeni mezun olmuşsunuz. Önünüzde K P S S gibi bir hedef var. Bir sene, iki sene, üç sene artık. Bence üç seneden, üç sene fazla zaten de. Üç seneden sonrası da zaten e, olmamalı bence, benim fikrim. Tabii hani arkadaşların sadece K P S S düşüncesi varsa bu ayrı bir mesele. E, yani o kendi tercihleridir ama e, burada ka- kaybedilen zaman aslında sizin iş kariyerinizde, yani şöyle söyleyeyim, üç sene sonra ben kazanamayıp özel sektöre gireceksem veya dört sene sonra kazanamayıp özel sektöre gireceksem ben dört senemi heba etmiş oluyorum. Yani eninde sonunda özel sektöre gireceksem ben, ben heba etmiş oluyorum o yılları. O yüzden bence iki sene, hani maksimum üç seneden sonrasında ben iş bulmalarını tavsiye ederim açıkçası. Ben e, şöyle yaptım, mezun oldum ben, böyle bir ay falan çok kimse bir şey demedi. Hani mezun oldun, ne yapacaksın, atanacak mısın, K P S S'ye bekliyorum falan dedim, hani sonuçlanmasını gibi. Ama K P S S açıklandıktan sonra şöyle bir şey oldu. E, atanamadık. E, hadi o zaman git çalış. Asgari ücretle bir yere gir, şuraya gir, buraya gir. Bir ay kulağınızı tıkıyorsunuz ama ondan sonra hani baskılar başlıyor. Ben mesela dayanamayıp askere gitmiştim. Yani tecilimi bozdurdum. Benim normalde iki bin yirmi ikiye kadar tecilim vardı. Askerliğe iki bin yirmi ikide gidecektim. Ben iki bin on dokuzun sonunda mı gittim? Pardon, özür dilerim. iki bin yirminin Şubat ayında gittim. Ve iki bin yirmi Ağustos'ta geri geldim.
O arada pandemi patladı tabii. Pandemiden sonra iş aramaya başladım ben. Daha doğrusu pandemi sürecinde iş aramaya başladım. Ondan sonrası da zaten e, az önceki sorunun cevabı yani pandemiden sonra da iş buldum yani. Pandemide iş buldum.
Evet. Peki yani aslında şey değil mi? Mesela evet mesela kadınlar için ayrı, yani askerlik gibi bir şart yok ama çok dediğin çok doğru. Kulaklarımızı tıkamamız lazım. Çünkü biz yani onlar girmeyecek bizim yerimize sınava. Biz gireceğiz ve biz iş bulmak zorundayız.
Evet, yani şöyle düşünmek, şöyle düşünmek lazım. Bu hayatı sen yaşayacaksın. O değil.
Aynen.
Yani onların istediği mesleği yapacaksan zaten o zaman okumanın bir anlamı yok ki. Neden okudun yani? O madem insanların dilediği hani annemin babamın sözünü dinlerim evet. Hani bir, bir süzgeçten geçiririm, bir fikir süzgecinden geçiririm onların söylediklerini ama bana uymuyorsa ben onun üstüne gittiğim zaman mutlu olmayacağım zaman e, neden bunu yapayım ki? Böyle düşünmek lazım.
Kesinlikle öyle. Peki e, ş- senin için yani e, özel sektörde, şu an özel sektördesin ve güzel bir işin var.
Evet.
Bu süreçten sonra tekrar K P S S'ye hazırlanmayı düşünür müsün?
Ee, aslında şu an düşünmüyorum ama işe ilk girdiğim dönemlerde düşündüm. Yani neden düşündüm? Çünkü hani hep derler derler ya dev- devlete sırtını işte daya hiçbir şey olmaz. Devletin işte çalışma kalitesi şöyle böyle gibisinden.
Evet.
Ee, benim şu anda çalıştığım yer gerçekten yani memurun nasıl hakkı varsa işte örnek veriyorum hafta sonu tatil, işte akşam beşte çıkıyor. Resmi tatiller tatil. Benim şu anda çalıştığım yer zaten öyle. Ve böyle şirketlerin sayısı aslında e, hani gözden kaçıyor. O kadar da az değil yani böyle şirketlerin. Yarı yarıya diyebilirim ya. Bazı şirketler insana mesai yaptırmak için elinden geleni yapıyor. Ama bazı şirketlerde öyle değil. Yani benim çalışanım rahat olsun, işini güzel yapsın ki hani tatilini vereyim ben ona diyor. Mesela bayram tatillerinde çok fazla mesai yok. Tabii bazı birimler dışında bazı e, gereken şeyler var. Onlar dışında memurluktan çok bir farkı yok. Hatta memurluktan daha iyi diyebilirim. Niye? Benim servisim var. Yemeğim var. Devlet memurlarında e, bazı yerlerde yemek yok yani. Yani bilmiyorum belki vardır emin olamadım şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim ama e, bazı arkadaşlarım
Tabii bazı sektörde yok ve servis de yok.
yani servisle gidemiyorlar. Onu biliyorum yani servisle gidemediklerini. Ama bizde işte böyle imkanlar var.
Evet.
Özelin böyle avantajları var ama dezavantajları da var tabii ki. Ben görmedim şu ana kadar bizim şirkette böyle bir şey ama e, benim daha önce çalıştığım böyle e, dedim yani garsonluk, taksicilik falan tarzı mobbing çok fazla dönüyor olabilir bazı yerlerde. E, çok üzüldüğüm bir konu var. Kız arkadaşlarımın bazılarının başına geldi daha önce. Yani duydum da hani sadece arkadaşlarım demeyeyim yani Duydum da e, kadınlara çok fazla e, taciz olayları oluyor. Yani tacizden kastım sözlü taciz oluyor. İşte e, ne bileyim başka türlü teklifler oluyor. Yani iş sürecinde e, biraz özelde bu, bu tarz şeyler olduğu için hani insanlar çok tercih etmeyebiliyor. O yüzden devleti tercih ediyor olabilirler. Ama böyle bir şey başınıza geldiğinde gidin e, söyleyin yani. Hakkınızı aramaya çalışın.
Hakkınızı arayın.
Olmadı yani girmeyin oraya. Ba- Başka bir yer tercih edin. Yani hemen karalar bağlamaya gerek yok böyle durumlarda. Ben dediğim gibi yani ben üç yüz tane şirkete başvurmuşumdur belki. İçinden üç dört tanesi falan anca dönmüştür.
Ben de tam bu konu üzerinde bir soru soracaktım. Ee, özel sektöre girerken, yani benim çok, çok dikkatimi çeken daha öncesinde, e, nasıl iş aradın?
Tabii.
Yani ne yaptın iş bulmak için? Evet, Kariyer nokta net'e ya da başka bir sürü site var bunlarla alakalı. E, ve hepsine işte C V'lerimizi bırakıyoruz, bir şeyler oluyor ama yani biraz uğraşmak gerekiyor. Ama sen uğraşmanın ötesinde de bir şey yaptın aslında. Biraz da bize bundan bahsedersen.
Evet, yani bu konu üzerine daha önce konuşmuştuk. Ondan bahsediyorsun sanırım. Ee, ben e, iş başvurularını yaparken öncelikle Kariyer nokta net gibi siteler üzerinden, yani en, en büyük Kariyer nokta net olduğu için bunu hani örnek vermekte çok şey görmüyorum aslında.
Evet, evet.
E, Kariyer nokta net gibi yerlerden C V'nizi hazırlayıp böyle başvuru yapabiliyorsunuz bazı yerlere. Bazı sitelerden böyle e, daha iyi dönüş alabilirsiniz. Hani böyle birkaç site Kariyer nokta net gibi. Onun dışında LinkedIn diye bir e, uygulama var ve yıllardır var. Belki Kariyer nokta net'ten daha eskidir yani. Oradan yine aynı şekilde yapabilirsiniz başvurunuzu. Orası birazcık daha böyle daha nezih bir ortam tabii. Facebook gibi hani herkesin işte müdürleri falan paylaşım yaptığı, büyük şirketlerin paylaşım yaptığı bir yer. Ee, benim şöyle bir değişik düşüncem olmuştu. Ee, ben iş bulamadım belli bir süre. Kariyer.net'ten baktım ki kimse dönmüyor. E dedim ki e, ben dedim neden Google Maps'ten böyle açıp sanayi, bizim burada bir tane sanayi var. E, yaklaşık hani genişliği otuz kilometre falan civarı vardır. Yani sallıyorum şu an, abartıyorum ama e, nasıl diyeyim, ben şöyle söyleyeyim. Tuzla'da oturuyorum ve Kocaeli'nin neredeyse ortalarına kadar diyebilirim. Sanayi bölgesi var. Bir sanayi bölgesi bir başlıyor. İsmi sadece farklı ama sanayiler dip dibe arka arkaya böyle sıralanıyor ve İzmit'in belli bir kısmına kadar gidiyor. Bayağı büyük bir yer. Bunların hepsini tek tek açtım haritadan ve yaklaştım. Dedim ki sokak sokak hangi firma varsa tıklıyorum. Chrome'da farklı sekmeyi açıyorum ve bunların mail adreslerini kopyalayıp hepsine C V'mi mail attım ben bunları. Yani yaklaşık üç yüz de, demiştim ya, yaklaşık üç yüz yere başvurdum. üç yüz tanesine başvurma şeklim böyleydi.
Hmm.
Kariyer.net'tekileri saymadım o üç yüzün içinde. Çünkü bir o kadar, bir yüz tane falan da orada vardı. Yani yüz yüz elli civarı da orada vardı. Yani bir o kadar da oradan başvuru yapmışımdır. Ee, bir anım var. Ee, ben Bursa'da da okuduğum için dedim ki Bursa'dan neden başvurmuyorum? Baktım ki dönen olmuyor. Bursa'da da aynı e, yöntemi uygulamak istedim ve e, bir gün böyle seçtim hepsini.
Google Chrome'da e, ayrı bir sekmeye aldım. Tek yapmam gereken maillerini e, kopyalayıp mail atmak. O gün bir işim çıktı. Arkadaşlarla böyle bir yerde oturup toplanacaktık işte. O zaman pandeminin ilk zamanlarıydı. Maskeyle kafede oturabiliyordum falan. Ee, kardeşim dedi ki abi bilgisayar oynayabilir miyim? Te, şey bilgisayarına oyun oynayabilir miyim dedi. Tabii oynayabilirsin dedim. Sadece bak bunu kapatma dedim. Bunu kapatma dediğim şeyi de e, ayrı bir pencereye aldım ki hani müdahale etse bile onu kapatamasın diye. Bu da e, sağ tıklayıp tüm pencereleri kapat deyince hepsini kapatmış ve o emeğim boşa gitti. Yaklaşık üç saat falan uğraşmıştım ona. Komple gitmişti yani.
Ama şey de çok güzel yani sonuçta hani benim o sen anlatana kadar hiç böyle bir şey aklıma gelmezdi. Evet başvuru yapacağım ama bu kadar uğraşacağım. Hani sen resmen istemişsin yani. Evet ben bunu yapacağım deyip kafaya koymuşsun.
Yani.
Alternatif yollar da düşünmüşsün aslında. Onlar bana ulaşamıyorsa yani ben onlara her türlü ulaşırım demişsin.
Aynen öyle. Ya bir şey de yazdım tabii ki. Hani başvuracağım birim şu, şu birimi istiyorum diye de özellikle geçtim. Hatta aramaya, ya birçoğu aramıyordu böyle bir birimde e, eleman. Ama birçoğunu attım ben. Attıklarım arasında okullar da vardı. Okullardan dönüşler aldım. Ama e, okulları yani e, atanamayan öğretmenler, özelde çalışan öğretmenler beni anlayacaktır. Hem çalışması e, zor bir yer özel okullar, hem de maaşınız az. Yani çok huzurlu bir ortam değil açıkçası. Öyle söyleyeyim.
Evet. O zaman şöyle son bir sorumu sorayım ve toparlayalım.
Tamam.
Ee, senin için e, yani işini yapıyorsun, şu anki kendi alanında çalışıyorsun. Ama önemli kısmı ki bunun öncesinde de hani herkesin yaptığı, aslında hepimizin yaptığı farklı sektörlerde bir nebze de olsan, özellikle de öğrenciyken farklı sektörlerde deneyim kazandık. Peki sen en çok severek mi yapıyordun yoksa mecburiyetten mi? Yani mecbur kalıyor muydun?
Yani şu anda yaptığım işi severek yapıyorum, istedim de. Ama aslında e, bilişim sektörü alanında bu birimi istememiştim ben İlk, ilk başta girerken. Ben birazcık daha yazılım üzerine ilerlemek istemiştim. Çünkü benim liseden e, bilgisayar üzerine mezun olduğum için liseden kalma işte veri tabanı, yazılım, web tasarım gibi konularda bilgim var ve lise sondayken e, uzman seviyedeyim diyebilirim yani. Hani o kadar çalışıyorduk ve bizim sınıfta hani üst seviyelerde yaklaşık dört kişi falan vardı. Geri kalanı hani o kadar iyi, e, yetenekli kişiler değillerdi ki hak veriyorum da ben. Yani herkese hitap eden bir şey değil çünkü. Ben yazılım üzerine ilerlemek istemiştim. Yazılım olması işte web üzerine ilerlerim, şöyle ilerlerim, böyle ilerlerim gibi derken karşıma böyle bir fırsat çıkınca değerlendirmek istedim. Dedim sonuçta bu da aynı sektör. Hani bu da aynı şey ve e, belki o kısma da geçebilirim diye düşünmüştüm. E, şu anda severek yapıyorum ama hani o kısma da çok e, şu an kafamda oturtmuş değilim yani. Şu an geçmek istesem nasıl geçerim gibi şeyler düşünmüyorum açıkçası.
Zaten önemli olan da bu değil mi? Yani bizim işi evet önce belki mecbur kalıyoruz ama en şeyinde, en e, noktasında severek yapıyoruz. Yani bir işi severek yapıyorsak zaten devamı gelir ya da devamının gelmesi için çabalarız.
Evet. Yani burada tek mesele şu. Yani K P S S evet bir hedef ama bütün her şey K P S S'ye bağlı olmamalı. Yani bir, bir anı geldi bak.
Kesinlikle.
Mesela şu an anıma, aklıma böyle bir anı geldi. Bunu daha önce konuşmamıştık seninle ama e, üniversitedeyken e, bir yere e, şeye gitmiştim ben. Oturmaya böyle. E, oturmaya dedim yani böyle salon gibi bir yerdi. Tamam mı? Konferans salonu gibi bir yer ve oraya o dönemin Çalışma ve Ekonomi Bakanı gelmişti. Ve dedi ki hepinizin K P S S'den atanmasına gerek yok demişti. İlk o zaman böyle yadırgamıştım. Dedim o zaman niye bu kadar bölüm açıldı? Neden bu kadar insan yetişiyor? Ya şu an anlam veriyorum ama hani bu öğretmenlikte birazcık da gereksiz bir şey aslında. Sonuçta öğretmen devlete atanmak için oraya giriyor. Yani asıl amacı o. Ama e, böyle de bir yol var yani. Sadece her şey K P S S'ye bağlı değil. İki sene, üç sene hazırlandıktan sonra e, kendilerini başka bir yöne çekebilirler ki bu e, biraz araştırdıkları zaman üniversite mezunu insanların çok fazla e, yöne evrilebileceği alanlar var. Mesela iş sağlığı güvenliği konusunda ilerleyebilirsiniz yani. Bazı bölümlerde vardır bu. Benim bölümümde vardı. Teknik öğretmenler iş sağlığı güvenliği uzmanı sertifikası alıp staj yapıp bir de sınava giriyorsun. altı ayda bir yapılıyor zaten bu sınav. Belli bir puan aldıktan sonra C sınıfı uzman olarak başlıyorsun ve e, kademe atlaman da çok basit. üç yılda bir kademe atlıyorsun ve en tepede A uzman. Yani yaklaşık on senede en tepeye ulaşabiliyorsun. Bunu.
Evet, kesinlikle. Bazen bazılarını şey olarak görüyoruz.
Yani bu bir örnek. Yani böyle şeyleri araştırıp daha ileriye de taşıyabilirler diye düşünüyorum.
Son. Kesinlikle öyle. Yani bazen şey yapmıyor muyuz? Eğer şu an K P S S hazırlanıyorsam bunu elimden geldiği kadar yapmam lazım. Evet, elinden kal- geleni yapıyorsun. Ama senin de dediğin gibi bu son değil. Kendimizi ne kadar çok geliştirirsek, ne kadar çok farklı olursak e, özel sektörde de iş bulma imkanımızın olduğunu senden bir kez daha gördük.
Evet, sertifika ve eğitimler e, alınabiliyorsa eğer alınmasını tavsiye ediyorum ben.
Kesinlikle, kesinlikle ben de. Çok teşekkür ederim Engin. Benim sorularım bu kadardı.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür
Katıldığın için çok sağ ol. E, bu kadardı. E, istediğiniz ya da farklı sorular sormak isterseniz bize yorum kısmından yazabilirsiniz. E, çünkü hani hepimizin e, çalıştığı, emek harcadığı bölüm ama bu her zaman söylüyoruz. Bu bizim sonumuz değil. Farklı alternatif yollar elbette var. Hepinize çok teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için.